Ya kimseyi sevmek mecburiyetinde değilsin bro. Hiç kimseyi sevmeye mecburiyetinde değilsin. Beni hatta beni bile sevmeye mecbur değilsin bro.
Ben gidelim çağırayım.
You know what I'm saying?
Mutfakta var.
Hani bizim
Biliyorsun Hakan.
Çünkü
Hakan.
sevdamız.
Yemek yediğimiz
öyle bir doğduk ki bu dünyaya. Tamam mı? Yani farklı yerlerden doğduk, farklı bir ideolojilerden yetiştik. Hiç kimseyi sevmeye mecbur değil. Ama bir insan bir şeyler çektiyse, bir şeyler yaşadıysa onun mecbursun ona saygı gösteresin.
Çağırayım.
Ya. Beni sevmeyin, umurumda değil. Beni sevmeyin ama görüyorsunuz ki ben bir tek ailem için mücadele ediyorum ya. Bir tek eşim ve çocuklarım için mücadele ediyorum bu dünyada. Çünkü artık o kadar kalbim kırıldı ki etrafımdaki insanlardan bir tek onlar kaldı. Onlar da benim kalbimi kırarsa yani helal olsun, ne diyeyim. Yani ama ben bir tek o kaldı benim için hayatımda ve benim direncim, benim gücüm bundan geliyor arkadaşlar. Bu yüzden herkes istediği gibi beni yargılasın. İstediği gibi. İster Türk ol, ister Kürt ol, ister ateist ol, ister dinci ol. İstediğiniz gibi beni yargılayabilirsiniz. O sizin elinizdedir. O sizin bileceğiniz iştir. Ve size saygı duyuyorum. You know what I mean? Ama ben sevmeme gerek yoktur ama
Bir yayın
saygıya gerekince ben saygı gösteriyorum.
Az İngilizce anladın ama şu an Türkçe.
Sen ne yapıyorsun?
Cenk Hoca forever arkadaşlar. Gerisi yalan.
Aynen arkadaşlar.
Chat bir kalp dolduralım chat'i.
Kazmadan sonra da
Bir kalp dolduralım.
Adamlar kardeşlerim benim be.
Cidden atarlar ama.
Hocam hemen chat bir kalp dolsun. Böyle bir kalpçik alalım.
Yıldıray gaydir. Bombalan gene gitsin.
Sikerim.
Lan bir Yıldıray sen misin gerizekalı?
Doğru.
Sen de gaysin de bir Yıldıray sen değilsin.
Ağır geliyor.